Merhaba, ben Erol Eti. Dünyayı keşfetmeyi ve sizlerle paylaşmayı seven biri olarak bu kanalda hem gezip gördüğüm yerleri anlatıyor, hem de yurt içi ve yurt dışından en dikkat çekici gelişmeleri sizlere aktarıyorum. Yeni yerler, farklı kültürler ve gündemin nabzı hepsi burada. Hazırsanız birlikte keşfetmeye başlayalım.
Hepimiz okulda beş duyumuz olduğunu öğrendik, değil mi? Görme, işitme, koklama, tatma ve dokunma. Peki ya size desem ki aslında bu listenin çok daha ötesinde, vücudunuzun içinde ve dışında dünyayı sürekli olarak anlamlandıran gizli duyularınız var. Bu soruyu duyunca eminim çoğumuzun aklına hemen o meşhur film geliyor.
Evet, yani popüler kültür bu altıncı his kavramını biraz doğaüstü yeteneklerle birleştirdi. Hatta The Mirror'daki bir makale de tam olarak bu konuya parmak basıyor. Ama gelin şimdi bu film sahnelerini bir anlığına unutalım.
Çünkü asıl altıncı his hayaletlerle değil, tamamen bizim biyolojimizle ilgili. Vücudumuzun belki de farkında bile olmadığımız o inanılmaz yeteneklerini gelin birlikte keşfedelim. İlk gizli duyumuzla başlayalım. Vücudunuzun adeta kendine ait bir navigasyon sistemi gibi çalışan o muhteşem yeteneği.
Hiç gözlerinizi kapatıp parmağınızı burnunuzun ucuna değdirmeyi denediniz mi? İşte bunu yapabilmenizi sağlayan şey tam olarak bu duyu. Adı propriosepsiyon. Vücudunuzun uzaydaki yerini bilmesini sağlayan temel bir farkındalık hali. Maryland'daki Ulusal Sağlık Enstitülerindeki araştırmacılar bu duyunun merkezinde tek bir genetik anahtar olduğunu keşfettiler.
Adı Piezo iki, bu gen, vücudumuzun dokunma ve konumsal farkındalık sinyallerini beyne taşıyan sinir hücreleri için hayati bir rol oynuyor. Peki bu genetik anahtar olması gerektiği gibi çalışmazsa ne olur?
Bakın, bu listedekiler sadece teorik maddeler değil, bu nadir gen mutasyonuna sahip iki hastanın birebir yaşadığı semptomlar. Düşünsenize, gözleri bağlandığında dengelerini tamamen kaybediyorlar ve araştırmacılar kollarını hareket ettirdiğinde kolunun nerede olduğunu bilemiyorlar. Yani işin özü şu ki Piezo iki olmadan vücudun kendi iç haritası adeta siliniyor. Bu da bize bu gizli duyunun aslında ne kadar temel ve ne kadar vazgeçilmez olduğunu gösteriyor.
Vücudumuzun içindeki bu gizli G P S'ten sonra şimdi de sınırları biraz daha zorlayan bir yeteneğe bakalım. Fiziksel temas olmadan hissedebilme yeteneğimize. Doğada mesela çulluk gibi bazı kıyı kuşları gagalarını kullanarak kumun altındaki avlarını, onların yarattığı minicik basınç dalgalarını hissederek buluyorlar. Queen Mary Üniversitesi ve U C L'deki araştırmacılar da tam olarak şunu merak etmiş. Acaba biz insanlarda da buna benzer bir yetenek olabilir mi?
Bunun için çok zekice ve basit bir deney tasarlamışlar. Katılımcılardan parmaklarını kum dolu bir kutunun içinde gezdirerek gizli bir küpü bulmalarını istemişler. Ama kritik bir kural var. Küpü hissettiklerini düşündükleri anda ona fiziksel olarak dokunmadan hemen önce durmaları gerekiyor. Sonuçlar gerçekten inanılmaz. İnsanlar yüzde yetmişin üzerinde bir doğrulukla, yani hiç de fena olmayan bir isabet oranıyla küpün varlığını ona dokunmadan algılayabilmişler. Aslında yaptıkları şey parmaklarının kumda yarattığı ve küpten geri yansıyan o minicik basınç dalgalarını hissetmekti. İşte bu grafik durumu harika bir şekilde özetliyor. Araştırmacılar aynı görevi gelişmiş dokunsal sensörleri olan bir robota da vermişler. Sonuç ne mi? Robot nesneleri bizden daha uzaktan tespit edebiliyor, evet, ama sürekli yanlış alarmlar veriyor ve genel hassasiyeti sadece yüzde kırkta kalıyor. İnsanlar ise çok daha güvenilir çıkıyor. Bu da insan elinin ne kadar hassas ve ne kadar sofistike bir algılama aracı olduğunu kanıtlıyor. Şimdi de belki de en temel, en hayati gizli duyumuza geliyoruz. Tamamen içimizde işleyen ve aslında hayatta kalmamızı sağlayan o muhteşem sisteme. İnterosepsiyon. Bu duyu, vücudunuzun sessiz ama yorulmak bilmeyen C E O'su gibi çalışır. Siz günlük hayatınıza devam ederken o, arka planda vücudunuzun içindeki her şeyi denetler ve yönetir. Kalp atış hızınızdan, kan basıncınıza, bağışıklık sisteminizin bir enfeksiyonla savaşıp savaşmadığına kadar her şeyi ama her şeyi an ve an izler. Ve tüm bunları siz tek bir an bile düşünmeden yapar. Size nefes almanız gerektiğini, susadığınızı ya da üşüdüğünüzü fısıldayan sistem tam olarak budur. Sağlığımız için kesinlikle temel bir süreç. Scripps Araştırma Enstitüsü'nden Profesör Shinji'nin de belirttiği gibi bu alan inanılmaz derecede önemli olmasına rağmen bilim için hala keşfedilmeyi bekleyen yeni bir sınır gibi ve bu sınır artık çok ciddi bir şekilde araştırılıyor. Hatta o kadar ki Ulusal Sağlık Enstitüleri bu gizli duyunun haritasını çıkarmak için tam on dört nokta iki milyon dolarlık devasa bir bütçe ayırdı. Bu rakam bile bilimin bu altıncı hissi anlamaya ne kadar büyük bir önem verdiğini tek başına gösteriyor.
Peki tüm bu gizli duyuları anlamak neden bu kadar önemli? Yani propriosepsiyon, uzaktan dokunma, interosepsiyon bunlar sadece biyolojinin ilginç tuhaflıkları değil, çok daha fazlası.
Bu tablo aslında her şeyi özetliyor ama potansiyelini tam olarak anlatmıyor. Şöyle düşünün, propriosepsiyonu anlamak, hareket bozuklukları yaşayan milyonlarca insana umut olabilir. Uzaktan dokunma yeteneğimiz, cerrahların ameliyatları çok daha hassas yapmasını sağlayan robotik sistemlere ilham veriyor. Ve interosepsiyonu çözmek, işte bu, diyabetten anksiyeteye kadar vücudun kendini düzenleme yeteneğinin bozulduğu sayısız hastalığın tedavisinde gerçek bir devrim yaratabilir. Yani sonuç olarak o meşhur altıncı his aslında tek bir doğaüstü güç değil. Aksine bize okullarda öğretilenden çok daha zengin ve karmaşık bir duyusal dünyanın parçası olan, biyolojimizin derinliklerine işlemiş bir dizi inanılmaz yetenek.
Bu da bizi kaçınılmaz olarak şu soruya getiriyor. Biyolojimizin derinliklerinde bilimin aydınlatmasını bekleyen daha ne gibi gizli yetenekler yatıyor olabilir?